Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Size söz verdiğim videoyu çekiyorum şu an. Şimdi evliliklerde çocukların yaşamış olduğu travmalara bakıyoruz. Çocuklar burada ailede ne seyrettiklerine bakarlar. Sizin söylediklerinizi değil, yaptıklarınızı örnek alırlar. Doğal olarak bir çocuk ailesinde ne seyrediyorsa ileriki hayatında da aynı şeyleri yaşamak üzere bir hayat planı kuruluyor. Yani ailesinden, annesinden, babasından yeterli onayı, yeterli sevgiyi, ilgiyi ve şefkati alarak büyümeyen çocuklarda ileriki yaşlarında ya annesine benzeyen, ya babasına benzeyen ya da ev halkı içerisinde ona bu travmayı yaşatan her kim ise onu örnek alacak, bilinçaltına bu kod girecek. Daha sonra büyüyüp birey olduğunda, aile kurmaya karar verdiğinde o seyretmiş olduğu, çocukluktaki yaşamış olduğu o travmayı tekrar büyüdüğünde farkına dahi varmadan böyle bir seçim yapacak. O yüzden eğer kötü giden bir evliliğiniz varsa, çocuklar için durmak zorunda kalıyorsanız ve bu aile kurumunu ayakta tutmak için çocukları bahane ediyorsanız, size tavsiyem şudur. Çocuklarınızın ileriki hayatlarında doğru kararlar vermesini istiyorsanız lütfen çocuklara seyrettirdiğiniz aile dramlarınıza tekrar gözden geçirin. Zira çocuklar için aile kurumundan işte bu kurumu bozmayalım diyorsanız çocuklarınıza kötülük yaparsınız. Çünkü çocuklar sizin ne söylediğinizi değil ne yaptığınıza bakarlar. Sizden ricam şu, düzeltilebilir aile durumları, işte fiziki şiddet ya da sözlü şiddet dahi olmuş olsa bunların hepsinin birer çözüm noktası tabii ki var. Ama yeter ki siz çocuklarınıza bu kötülüğü yapmayın ve farkında olun. Zira çocuklarınıza ev, araba bırakmak yerine güzel bir gelecek ve iyi bir ahlak bırakmanızı tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni takipçilerime ve danışanlarıma buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.